Bugün Memo ile video çekiyoruz.
Siz yaptın abi.
Sen video mu çekeceksin?
Oğlum çekiyorum ya. Aga oyunum çok pis kasıyor ya.
He. Video çekiyor gelir.
Ne yapacağım diye.
Aga araba var.
Yani ağlama kaptan da yaptırdım.
Oğlum deseni göremiyorum ki. Victor var lan. Biz yazmadık Memo.
Buraya bakıyorum ben. Ben kime mi tıklıyorum? Kendinin gözüne.
Biz zaten yazmayız da neyse.
Kendinin gözü bastın bak herhalde beni defa atacağım bastın lan.
Arkadaşlar bu videoyu en büyük rakip göndermeli.
Memo nasıl çok tek ölüyorum be.
Ona bastım. Ben de millete bir şey falan mı var? Yani
Çekirdek yerken parçayla bak. Ne zor iş anasını satayım.
Oyunum yüklenmedi. Evet. Burasının duvar olduğunu biliyorum.
Bak yok.
Burası duvar olduğunu biliyorum, çaresizlik.
Ben şey yapmıştım ya.
Oha uçuyorum arkadaşlar.
Ekran falan.
Çok iyi değil mi internetim?
O kadar ben de yapmıştım da bilmiyorum.
O sırada izleyicilerin duyduğu ses.
Mı?
Arkadaşlar sesim çok iyi.
Aga.
İyi ben bana sesim çok iyi geliyor.
Başka ne var?
Ama izleyicilere çok kötü geliyordu.
Olması lazım. Hangisi falan?
Düzeldi biraz oyunum.
Ömer senin 150 abonem var değil mi?
Aga ben full 3. şahıstan oynamak zorundayım. Biraz kasmaması için.
Olmaz. Farklı mı?
İkinci şahıs mı? İkinci şahıs ne ara çıktı?
Üçüncü. Oğlum benim silah gözükmüyor.
<clears throat> Ha, kayıp hazine. Kayıp hazine.
Helal lan.
Var.
UMP, UMP, UMP.
Ne kadar ezber kalmış ki?
Bu akşam
Şimdi tuvalet etkinliği başlamış.
Ha bir şey olmaz be.
O etkinlik çok saçma ya.
Mumya geldi be. Oğlum üçüncü şahıstan da oynayamam ben hep.
Eymen. Skibidi tuvalet etkinliği var ya, o çok saçma.
Geldim o 5000 attım.
Zaten. Ama neredesin?
Saçma saçma oyunu PUBG'yi getirmişler ya. Oyun mudur nedir o? Onu yapanın ismi Dafuk mu değil mi?
Skibidi tuvaleti yapanın ismi de bu.
Anlamam.
O çok para kazanıyor.
Ya üçüncü şahıs.
Yapacağım.
Aga şu an ben net 30 FPS'im ha. Video çektiğim için.
Oğlum Dafuk video çekiyor 50 milyon izleniyor.
Yani baktırlar güzelim iyice.
Ben video çekiyorum 50 izlenmiyor anasını satayım.
Yani dayı onu nasıl yaptık?
5 5 10 izleniyor.
Baktık Ben falan baktım, abla dedi baktırır. Biraz biraz baktırırlar gibi. İyi yani. Migroslara falan.
Aga ben üçüncü şahısa geçiyorum be.
Yani zaten kızlar kaldı.
Kar 98 çıkan. Aa M4 almışım lan ben.
Sarılık bilgi var, bir şey yoktur yani. Aynen şey yapar.
Eymen ben ölebilirim.
Böyle şeyleri kadar yapıyor ya.
Neden?
Aa,
Yanına geliyorum.
Adamlar var.
yani.
Ya belki bottur. Ya Sonic K falan yok mu?
Ara. Ara.
Geliyorum.
Ben sokarım geleceğine işe.
Aga harbi. Çok pis sıkıyorlar.
Aa,
Gelmeseydim keşke.
ya illa dördü çektirecekler ya. Nereye saklanacağım? Ben arkaya kaçıyorum.
Orada.
Aga bir şuradan bir arkadan bir önden.
Aga gördüm. Aga yerimi belli ettim ben.
Bunlar var ya. Oğlum adamlar terörist gibi saldırıyor.
Aga araba var, istiyorsan kaçalım. Bizim adammış, bir an korktum.
Aga bana bu BP vermesi lazım da sen vermezsin.
Ver. Gel.
Dur bekle. Marketten alacağım. Bak bu BP vermesi olursa belki onları keser.
Bir tane adam var.
Ben UMP'de iyi oynuyorum.
Göz. <laughs>
Aha tamam 205 mermiyle ben yargı dağıtıyorum orada.
Oğlum benim karakterim ne saçma yürüyor lan.
Bakayım bir.
Adam varmış, fark etmedim be.
Evet daha Avrupa'ya kadar gitmişim.
Aga adam sıkıyor.
Nerede lan? O İşaret atsanıza.
Ben tam göremedim çünkü kaçıyordum. Memo gel. Memo bin oğlum.
Ya kaçıyor. Dur gel. Gel lan.
Rush oynuyor. Al sen sür. Benim oyunum kasıyor.
Bu arabanın aynısı bende var ha.
Video 9 dakika. Burası su değil miydi lan?
Düzgün sür. Adamlar sıkıyor.
Ben bilmiyorum abi. Yani şurada. Aga ne bekliyorsun benden? Barışçı olmam mı bekliyorsun ya?
Evet.
Barışçı olsaydım seninle oynamazdım.
Ya bu git.
Oğlum yandan sıkıyor.
Hemen yanımıza. Gördüm he adamı.
İçler ya. Onu alsak rahatlayacağız he.
O sıkıyor bu arada. Benim dürbünüm yok ki doğru düzgün. Lazer nişangah veya 3x verin keseyim. Arkalandım.
Şerefsize bak.
3 numara.
Ya ben sonu like at.
Tamam.
Ben de sana atacağım.
Aga seni kurtaramayacağım maalesef. Veya kurtarırım.
Ya oğlum kurtaramazsın.
Aga kurtarırım ki.
Kurtarana 100 ucu.
Tamam hocam var. Son saniye.
Benedicto baby. Aa.
Aa, araba patlayacak oğlum ya.
Öyle.
Bu arada ben sadece hiç kill almadan kazanmaya çalışıyorum.
Evet, seni var ya Lili Lito Baby yapayım. Çok saçma konuşuyorum. Ya mermi lazım ya.
Bir tane adam var.
Böyle işe ben başlayacağım. Böyle işe ben başlayacağım. Lili Lito Baby. Oğlum benim ruhu da hiç kimse sömürmemiş ya, adamsınız.
Bir kişi kaldı. Hiç kill almayacağım.
Biz rütbesiz girdik ya.
Rütbesiz mi? Neyse bir şey olmaz. Aga adam arkada bu arada.
Lili Lito Baby.
3x.
Botsa bana sal. Lan sana ne? Abi kurtardı. Siktir git lan.
Hiçbir şey yapmadım. Bunu bekliyorum zaten. Şu kim lan?
Like at.
Yürü.
Hadi ya.
Neyse hadi arkadaşlar video.